Bu meselenin zaten zırva olduğunu anlatmaktan yoruldum. Evrim, şempanzenin insana dönmesi gibi bir şey iddia etmiyor. Ya da maymunlar evrim geçirdi insan oldu gibi bir iddiası yok.
Adam, adam evrim teorisi. <laughs> Çok özür dilerim. Adam evrim teorisinin maymundan geldik gibi bir iddiası yok diyor. Yani bir de Çağrı Mert'e sormak lazım. Tabii yine de sen bilirsin. İstersen şöyle Çağrı Mert'e okkalı bir video çek. Evrimi yanlış biliyorsun. Ben evrimi daha iyi biliyorum de. Sonuçta biz cahiliz. Biz nereden bileceğiz? Doğrusunu sen bize anlat.
Evrim teorisi türlerin zaman içerisinde çeşitli baskılar ya da seçilimler yoluyla değiştiğini iddia ediyor.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne ben anlayamadım. Yani sürekli Çağrı Mert'e ters gidiyor. Evrim ağacına ters gidiyor. Bu tanımlama defalarca yapıldı. Yani hiç mi evrim ağacı izlemedin? Ha, ama belki de o yanlış biliyordur. Yani belki sen daha iyi biliyorsundur, ona bir şey diyemem. Çünkü biz çok fazla evrim tanımı görüyoruz. Hani biri birini tutmadığı için hani bayağı bir tanım olması normal. Hani ben şaşırmadım.